Fuayede konuğumuz varsa salona davet edelim. Saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, Kemalist düşünceye gönül vermiş, hiçbir olumsuzluğu mazeret olarak kabul etmeden her etkinliği, her toplantıyı bir görev addedip buraya gelen kıymetli vatanseverler, Atatürkçü Düşünce Derneği Kartal Şubesi adına sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. 18 Mart'ta dünyanın gördüğü, belki de bir daha göremeyeceği en büyük savaşta 253 bin vatan evladının kanlarıyla yazdığı o büyük kahramanlık destanının 107. yılını kutlayıp şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anacağız. Ve 12 Mart'ta 2 gün sonra Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde milletimizle birlikte emperyalizme karşı verdiğimiz o büyük milli mücadele ve sonunda kazandığımız zafer ve o zaferi İstiklal Marşı'yla taçlandıran millet şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un Allah bana bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın dediği hepimizin gururu olan İstiklal Marşımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilişinin 101. yıl dönümünü kutlayacağız. Ve memleket şairimizi bir kez daha saygı ve rahmetle anacağız. Bugün Çanakkale'den Kurtuluşa adını verdiğimiz konferansımızın teşrifleriyle bizi onurlandıran saygıdeğer Genel Başkanımız Sayın Mustafa Hüsnü Bozkurt. Hoş geldiniz Genel Başkanım. Biraz sonra engin bilgilerini sizlerle paylaşarak konferansımızın konuşmacısı olarak sizlere hitap edecek. Sözü çok uzatmadan sadece şunu söylemek istiyorum.
18 Mart gerçekten çok önemli. Aslında 18 Mart deniz zaferimiz. 25 Nisan 1915'te başlayıp 9 Ocak 1916'ya kadar süren o büyük mücadelede Çanakkale'nin bir başka önemi daha var. Anafartalardan, o kan ve barut kokusundan, o sene baharın yazın gelmediği Gelibolu Yarımadası'nda Anafartalardan bir güneş gibi Türk milletinin üzerine doğan Yarbay Mustafa Kemal'imiz, sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz ve onun emaneti bu cennet vatanda bugün biz bir aradaysak, oradaki şehitleri, kefensiz birçoğu koyun koyuna yatan aziz şehitleri anmadan, onları saygıyla anmadan geçmek hiçbir Türk vatandaşına yaraşmıyor. Ve biz diyoruz ki her sene 25 Nisan'da binlerce kilometreden bu toprakları işgal etmeye gelen dedelerinin mezarlarını ziyaret eden Anzakların torunları bu görevi hiç aksatmıyorlar. Ama İstanbul'da oturup da hala Çanakkale'ye gitmeyenler var. Şu anda Genel Başkan Yardımcımız olan ama aramızda bulunmayan Altınok Başkanımızın belediye başkanlığı döneminde 400 bin vatandaşımıza Kartal'da Çanakkale'yi anlattık. Öğrencilerimize Çanakkale'yi anlattık ve her defasında sözü şöyle bitirdik. Çanakkale'ye sakın ha gezmeye gitmeyin. Çanakkale turlarınızın adını Çanakkale gezisi olarak koymayın. Çanakkale gezilecek bir yer değildir. Çanakkale ziyaret edilecek bir yerdir ve oraya gittiğiniz zaman bastığınız toprağı iyi tanıyın ve altında yatanları incitmeyin, rahmetle anın dedik. Bugün sizlerle buluşmamızda aramıza katılan çok değerli konuklarımız var. Hızlıca onları size takdim edeceğim ve sonra programımıza başlayacağız. Sevgili Genel Başkanımızla birlikte kendilerine eşlik eden Atatürkçü Düşünce Derneği'nin bütün üyelerinin aynı zamanda da ablası oldu. Kıymetli Genel Başkanımızın eşi Sayın Nur Bozkurt aramızda. Hoş geldiniz efendim. Genel Mali Saymanımız Sayın Basri Gürsoy aramızda. Genel Sayman Yardımcımız Taylan Devrim Ercan aramızda. Genel Yönetim Kurulu üyemiz ve Genel Başkan Başdanışmanımız, emekli amiralimiz, hepinizin yakından tanıdığı Türker Ertürk Komutanımız burada. Hoş geldiniz.
Genel Yönetim Kurulu üyesi İstanbul Sorumlusu Önder Polatoğlu aramızda. Atatürkçü Düşünce Derneği Bilim Kurulu üyemiz Turgut Ünlü hocamız aramızda. Hoş geldiniz hocam. Atatürkçü Düşünce Derneği Pendik Şube Başkanımız Sayın Muhammed Gülenç. Atatürkçü Düşünce Derneği Kadıköy Şubemiz Şube Başkanımız Sayın Mehmet Akar. Tuzla Şube Başkanımız Sayın Şengül Özbağ'da. Adalar Temsilcimiz Rüstem Kurtoğlu Beyefendi aramızdalar. Atatürkçü Düşünce Derneği'nin hem üyesi, her zaman yanımızda duran ve bize destek olan Kartal Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Adem Uçar aramızdalar. Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Ali Apaydın aramızda. Cumhuriyet Halk Partisi Kartal İlçe Başkanı Efendi Abdüşah aramızda, hoş geldiniz başkanım. İYİ Parti Kartal İlçe Başkanımız adına yönetiminden Sayın Muammer Nas ve Hamza Yavuz Bey aramızdalar. Doğru Parti Kartal İlçe Başkanımız Sayın Gülay Şakar Hanımefendi ve yönetim kurulu aramızda. Bağımsız Türkiye Partisi Kartal İlçe Başkanı Sayın Barış Elbaş aramızda. Saadet Partisi Kartal İlçe Başkanı Sayın Murat Çeker aramızda. Kartal Cemevi Vakfı Başkanımız Sayın Selami Sarıtaş aramızda. Medya Akademi Derneği Genel Başkanı Sayın Selçuk Taşdemir. Kartal Demokratlar Birliği'mizin kıymetli mensupları aramızdalar. Kartal Belediyesi Mustafa Necati Destek Eğitim Müdürümüz Sayın Osman Ünal Hoca aramızda. Hitit Federasyonu İstanbul Başkanı Sayın Erdoğan Şahin Bey aramızdalar. Atatürkçü Düşünce Derneği Kartal Şubemizin önceki dönem başkanı Doktor Namık Kemal Özalp Başkanımız aramızda. Hoş geldiniz başkanım. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneğimiz aramıza katılmışlar. Hoş geldiniz. Kartal Gazeteciler Derneği Başkanı Sayın Selim Akdoğan ve yerel basınımızın saygıdeğer temsilcileri aramızda hepsini saygıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz. Atatürkçü Düşünce Derneği Ataşehir Şube Başkanımız Sayın Zamani Oğuz Şahin ve yönetim aramızda. Hoş geldin başkanım. Sosyalist Cumhuriyet Partisi İl Başkanı Sayın Yılmaz Er Sezer aramızda. Şu anda gelen konuklarımız, çok özür dilerim. Artık o bizden ev sahibi, çok özür dilerim. Kartal Kent Konseyi Başkanımız Avukat Sayın Türkan Kurtulmaz aramızda. Hoş geldiniz efendim.
Sayın Genel Başkanım, değerli Kemalist dostlarımız, programımıza başlamadan önce sizleri Kurtuluş Savaşlarımızın, İstiklal Savaşımızın, milli mücadelemizin başkomutanı, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin kurucusu, ilk Cumhurbaşkanımız, baş öğretmenimiz, ilelebet büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun mücadele arkadaşları, kurtuluştan kuruluşa, kuruluştan bugüne kadar vatanın bağımsızlığı ve milletin özgürlüğü için gözlerini kırpmadan canlarını feda eden tüm aziz şehitlerimiz, ebediyete intikal etmiş olan kahraman gazilerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşımızı hep birlikte okumaya davet ediyorum. Buyurun efendim.
Ruhları şad olsun. Şimdi açış konuşmalarını yapmak üzere Atatürkçü Düşünce Derneği Kartal Şube Başkanımız Sayın Kemal Aslan'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Protokol, Sayın Protokol, Atatürkçü düşünceye gönül vermiş kıymetli dostlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Basınımızın kıymetli temsilcileri, hoş geldiniz. Bugün aslında 12 Mart'ta veya 18 Mart'ta düzenleyeceğimiz bir toplantıyı bugün saat bu saate aldık. Fakat salon dolu olduğu için, yani kültür merkezinin dolu olduğu için bu tarihte yapma zorunluluğu doğdu bizde. O bakımdan programımızın akışı 12 Mart İstiklal Marşımızın kabulü ile ilgili ve 18 Mart Çanakkale Zaferlerinin anmasıyla ilgili ikisini bir arada yapma gereği duyduk. Bu bakımdan tarih olarak belki şaşırtmalı ama konumuz aslında eşit değerdedir. Bu vesileyle 2 gün önce 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlarının anması vardı. Bu vesileyle tüm emekçi kadınlarımızın, dünya emekçi kadınlarımızın ve Türkiye'de ezilen kadınlarımızın gününü kutluyorum burada. Bize bu salonu açan, bu olağanüstü günde bu salonu açan Kartal Belediye'miz ve çalışanlarını yine tatillerinden esirgeyip bu gün bize katkı sunan tüm çalışan emekçileri buradan tebrik ediyorum, selamlıyorum, emeklerine sağlık diyorum. Kartal Belediye'mize de kapılarını bize açtığı için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Buradan bir ay önce Kartal Pardon, Pendik Şube Başkanımız bir konferans yapacaktı. Yine böyle bir olağanüstü güne denk gelmişti. Maalesef AK Parti salonunu açmadı. Yani paneli engellemiş oldu. Bu açıdan şu anda biz Kartal olarak şanslıyız. En azından belediyemiz bizim diye ev sahibi olarak bunu söylüyorum aslında. Kartal Belediyesi bizim tabii. Biz de ev sahibi olarak bunu çok önemsiyoruz. Bugün konumuz milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılmış olan şiirin 12 Mart 1921'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Milli Marşımız yani İstiklal Marşımız olarak kabul edilişinin 2 gün sonra yani yıl dönümü olacak. 101. yılını anacağız. Önümüzdeki günlerde yine 18 Mart Çanakkale Zaferlerinin yıl dönümünü, 108. yıl dönümünü ulus olarak kutlayacağız. Dediğim gibi ikisini bir araya çekme zorunda kaldık çünkü salon doluydu. Konuğumuz hepinizin yakından tanıdığı Doktor Mustafa Hüsnü Bozkurt. Bilgi ve birikimiyle bu iki konuyu bizlerle paylaşacak. Sayın Genel Başkanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ülke olmadan devlet olmaz, bayrak olmaz. Toprak devletin vazgeçilmesi olanaksız temel unsurudur. Egemenlik ve bağımsızlığın simgesidir. Değerli yurtseverler, AB ve ABD'nin kışkırtmasıyla Ukrayna Savaşı'nı hepimiz üzülerek yakından takip ediyoruz. Bir insanlık dramı yaşanmakta. Can kaybı her gün artmaktadır. Konu ne olursa olsun işgalci Rus yönetimini ben buradan kınıyorum. Konu ne olursa olsun işgalci Rus yönetimini buradan bir kez daha kınıyorum. Büyük ekonomik krizin yaşamakta ve ne acıdır ki Türkiye olarak üretmediğimiz, tükettiğimiz için bu savaştan en çok etkilenecek ülke haline düştüğümüzü hepimiz yine üzülerek izliyoruz.
Bu yaşananları devlet olarak ciddiye alarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü örnek alır, ilkelerine sahip çıkar, saygılı olur, tarım politikasını uygularsak kendi kendine yeten bir devlet oluruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi ulusumuz çok büyük özveriler ve binlerce şehit vererek Kurtuluş Savaşı kazanılmıştır. Milli kültürümüzde vatan topraklarının bizlere atalarımızdan kutsal emanet olarak bırakılmıştır. Onun içindir ki bayrağımıza sahip çıkacağız, yetmez ama bizden sonra da sahip çıkacak nesiller yetiştirmeliyiz. Hepimize bu konuda çok ama çok büyük görevler düşüyor. Dün Çanakkale'yi geçemeyenler ve Sevr'i gerçekleştirmeyenler emellerine ulaşabilmek için yeni metotlar, hileli ve örtülü yollar deneyebilirler. Emperyalistlerin hain emellerine alet olanlar denediler de, evet yakın zamanda denediler. Meclis Başkanı Şentop gazetecilerin sorularını yanıtlarken Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni Cumhurbaşkanı isterse kaldırabilir diyebildi. Bu söylemler tesadüf değildir arkadaşlar. Parti devleti olduğunun kanıtıdır. Bizlere düşen görev asla duygusal davranmadan Kemalist yöneticiler seçmeliyiz. Çok değerli dava ve yol arkadaşlarım, görünen o ki bugün milli egemenlik anlayışından hızla uzaklaştığımız hepimiz üzüntüyle tespit etmekteyiz. Milli egemenlikten uzaklaşmak, Cumhuriyetimizin temel niteliklerinden ve demokrasiden kopmak demektir. Bütün çabaları boşa gidecek Atatürk Cumhuriyeti ulusal sınırlar içerisinde tek ulus, tek devlet olarak bir bayrak altında yaşamını Atatürk'ün gösterdiği ilkeler doğrultusunda bütün hainlere rağmen varlığını sonsuza dek sürdürecektir. Bu günleri daha önceden gören kurucumuz Profesör Doktor Muammer Aksoy 19 Mayıs 1989'da 47 arkadaşıyla Atatürkçü Düşünce Derneği kurmuşlardır. Bundan rahatsız olan emperyalist güçler ve Türkiye'deki taşeronları önce Genel Başkanımız Muammer Aksoy'u ve daha sonra Ahmet Taner Kışlalı ve Bahriye Üçok'u aynı karanlık güçler şehit ettiler. Bizler kurucu değerlerimizi, demokrasi, aydın şehitlerimizi adına şehit olanları asla unutmadık. Unutturmayacağız. Buradan uyarıyoruz.
Özellikle Lozan ve Montreux devletimizin tapusu olan anlaşmalardır. Tartışmaya açılması suçtur. Tartışma konusu yapan her kim olursa olsun karşılarında olacağımızı bilmelerini isteriz. Türkiye'de ulus egemenliğinin ve kuvvetler ayrılığının dayalı meclis sistemini esas alan laik demokratik cumhuriyet düzeni 20 yıllık AKP hükümeti sonunda egemenliğin tek kişide toplandığı totaliter bir devletine dönüşmüştür. Bu bakımdan her birimize çok büyük görevler düşmekte. Montreux Boğazlar Sözleşmesi asla tartışmaya açılamaz. Bu konuda yurttaş olarak amiraller kadar cesur ve duyarlı olmalıyız. Ulusal bütünlüğümüzün, Lozan'ın, Montreux'un, Atatürk devrimlerinin sonuna kadar savunucusu ve adede olarak takipçisi olacağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve devrimlerine her zamankinden çok sahip çıkılacağına inancım tamdır. Ancak örgütlü olursak güçlü ve başarılı oluruz diye düşünüyorum. Atatürkçü Düşünce Derneği bu ülkenin toplumsal dinamiği ve belirleyici gücüdür. Mücadelesine eskisinden daha kararlı bir şekilde devam edecektir. Geleceği için donanımlı kurumsal yapıya sahiptir. Derneğin kuruluş nedenine amaç Atatürk ilkelerini benimseyen, dernek yasasının öngördüğü koşulları yaşayan, 18 yaşını bitirmiş olan her yurttaş derneğimize üye olmak için başvurabilir. Sizinle ve birlikte omuz omuza vererek daha güçlü olacağımızı inanıyorum. Sözlerime burada son verirken emperyalistlere uşaklık yapanları asla unutmayacağız. Umutsuz olmayacağız. Laik, demokratik cumhuriyetimizi hep birlikte ilelebet yaşatacağız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden hoş geldiniz.